Ceren hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Seninle bir e, parkur yapacağız beraber. Tamam mı? Başlayabiliriz.
Başlayalım.
Evet.
Sola sinyalimi verdim. Aracı kontrol ediyorum.
Hı hı.
Gelen araçları yavaşça çıkıyorum.
Yavaşça çıktık. Güzel. Orta şeritten. Sınav gibi yapalım ama böyle sohbet şeklinde yapalım. Diğer turu sen kendin yapacaksın. Sol tarafında biraz araba geliyor.
Sola geçeyim hocam ben.
Evet, sola geçebilirsin.
Bu bizim altıncı dersimiz hocam.
Kendini tanıtır mısın?
Tanıtayım. Ben Ceren, İngilizce öğretmeniyim.
İngilizce öğretmeni üçüncü sınıf değil mi?
Evet.
Bakıyorsun. Evet. Mesafemiz ne olacaktı burada?
Arabanın tekerleklerini görmem gerekiyor.
Evet, öndeki arabanın arka tekerini mutlaka görmemiz gerekiyor.
Son iki dersimizi yapıyoruz. <laughs>
Evet. Dersler nasıl geçti?
Çok güzel. Ben Ziya Hoca'dan çok memnunum.
Biz çok eğlendik değil mi?
Evet.
Yani dersten ziyade böyle hep komik anılar, işte ne bileyim, çok zevkli geçti. Hem öğrendik hem de eğlendik.
Kesinlikle.
Buraya geldik. İlk sinyalimiz sürekli açık kalsın Ceren burada. Sağ sinyalimiz mutlaka sonuna kadar açık kalsın burada.
Hı hı. Yokuş kalkışımızı yapacağız.
Durduk. Evet, yokuş kalkış yaptık. Ne zaman sinyalimizi kapatacağız biliyor musun?
Kalkarken sola sinyal vereceğim.
Kalkarken sola sinyal verip kalkacağız.
Hı hı.
Sinyalimiz sağda yine olsun mutlaka. Ee, kalkabilirsin. Kalkmadan sinyalini nereye verdin? Sola sinyal verdin.
Sola verdim.
Evet. Ortaya geçelim. Hı hı.
Geçelim hocam. Aynamı kontrol ediyorum. Kimse gelmiyor.
Aynamızı muhakkak kontrol ediyoruz. Evet.
Artık sinyal vermeme gerek.
Şimdi yokuş kalkışı yaptık. Nereye gidiyoruz?
elli metre geri.
Onun yarısını böl.
yirmi beş mi?
yirmi beş. Evet.
Biz iki defa yaptığımız için.
Evet, biz çok yaptık.
<laughs>
İki kere, üç kere e, şey olsun diye, nasıl söyleyeyim? Sağlam olsun diye geri gerimiz. Çünkü geri geri çok önemli. Ceren, neden önemli biliyor musun? Eğer biz geri geri yapamazsak parklara gidemiyoruz. Yani bu parkurda hangisi önemli dersen bence birincisi geri geri yirmi beş metre, ikincisi de L park. L park şundan önemli. Şimdi paralel parkı yapıyorlar ya.
Evet.
L parka geldiğinde heyecan sarıyor. Yani ben geçtim psikolojisine bürünüyor aday. Tamam, bu sefer de ne oluyor biliyor musun? L'ye gelince bir bakıyor kalıyor.
Buradan başlayayım hocam.
Evet, buradan başlayalım.
Tamamdır.
Üçlübe geçeceğiz normalde ama biraz daha gidelim istersen.
Tamamdır.
Aracım bir daha D'ye alıyor.
Şu, şu dubayı geçelim, olur mu?
Daha gidelim.
Güzel, biraz daha geçtik. Durduk.
Tamamdır.
Evet, burada ne yapıyordun? Anlatır mısın?
Aracımı R'ye alıyorum. Aynamdan kontrol ediyorum.
Evet.
Beyaz çizgiyi geçmemem
Beyaz çizgiyi baz alıyoruz. Bütün arabalarda bu beyaz çizginin yanında gitmemiz bizim için daha iyi olacak. Çünkü sarı çizgilere değdiğimizde ne oluyor biliyor musun? Kalıyoruz.
Kalıyoruz.
Direksiyonumuzu mutlaka düz yapıyoruz. Geri geri gelirken de düz şekilde yapıyoruz. Evet, aynen böyle. Şu an beyaz çizgiyi takip ediyorsun. Çok güzel. Zaten direksiyonumuzu sağa sola çevirmediğimizde de kendisi geliyor değil mi?
Ayağım frende duruyor.
Evet, ayağımız frende oluyor. Aracımız otomatik olduğu için zaten normal manuel araçta da gaz vermeden. Evet. Bir dubayı geçtik. İkincisi üç. Üçü de geçtikten sonra durduk.
Tamamdayız hocam.
İstediğin yerden çıkabilirsin.
Tamamdır. Sola sinyalimi verdim.
Kendini şuradan çıkmak için zorlama. Dubaya çarparsın. Dubaya çarpmak kalma sebebi. Bize hangisi müsaitse oradan çıkalım, tamam mı?
Tamamdır. Bence bu aralıktan çıkabilirim herhalde.
Tamam. Sana hangisi uygunsa oradan çık.
Çok yavaş aracımı öne alırken kırmaya başlıyorum.
Evet. Direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Bu şerit orta şeritten gidiyoruz. Çünkü sol şerit hızlı arabalara ait. Onlar e, eğitim yapmadığı için, biz eğitim yaptığımız için orta şerit kullanıyoruz. Sınavda da böyle yapmamız gerekiyor. Sağdan gidebiliriz.
Sağ sinyalimi verdim.
Sağ sinyalimizi mutlaka veriyoruz.
Kontrol ediyorum.
Sinyalimiz kapansa da ne yapıyoruz? Yine sinyale basıyoruz değil mi?
Bir daha açıyoruz. Evet.
Dönene kadar sinyal ne oluyor? Açık kalması lazım.
Yanması gerekiyor.
Evet. Burası çok önemli. Sinyalimiz kapanıyorsa açacağız. Ha, hocam şöyle deme. Yani hocam işte ben vermiştim de kapandı. Yok, öyle bir mazeret yok.
Hı hı.
Tamam mı? Çünkü senin o verdiğini komisyon üyesi görmemiş olabilir.
Görmemiş olabilir.
Yani hani şöyle söyleyeyim. Onun e, gözünü görmesi için elimizden geleni yapacağız. Tamam mı? Bir de sinyali verirken böyle sert verelim. Yumuşak vermeyelim ki yani hoca da bizim sinyalle önem verdiğimizi anlasın. Tamam mı? Evet. Buraya geldik. İşte çiğ köfteci Şevket Usta'yı gördük. Ne yaptık? Hemen sağ sinyalimizi verdik. Güzel. Burada biraz yavaş gidelim. Burada birisinin e, basması gerekiyor kırmızıya. Kırmızı basmadığı sürece sürekli yeşil yanıyor. E, bu bu e, ışıklar çok önemli. Birisi sınavda basarsa ve kırmızıda geçersek kalıyoruz. O yüzden mutlaka sinyalleri kontrol edelim. Tamam. Normalde sürekli yeşil yanıyor ama birisi basarsa o kırmızıya dönüyor. Biz de kırmızıda geçersek o kalma sebebi.
Evet. Kasime gelince yavaş yavaş fren sıkıyorum.
Evet. Kasislere dikkat ediyoruz.
Yaya geçitlerine biraz daha yavaş gidiyoruz. Çünkü bir anda yaya çıkabilir. Burada üniversite var. Evet, hızımız ortalama otuz otuz beş arası oluyor. Çok fazla hızlı gitmiyoruz. Kontrollü gidiyoruz. Sınav heyecanı oluyor bazen. O yüzden hızımızı mutlaka kontrol edelim. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin B kapısına geldik. Burada sinyal veriyoruz mu?
Hayır.
Vermiyoruz. Neden?
Çünkü kendi yolumdayım. Şeridimi değiştirmiyorum.
Evet, şeridimizi değiştirmediğimiz için biraz daha hızlanabiliriz.
Tabii.
Şimdi nereye gidiyoruz Ceren?
Şimdi ani duruşa geçeceğiz.
Evet, ani frene doğru gidiyoruz. Yine bir tık daha hızımızı düşürelim. Geçişlerde yolun hangi yöne gidiyorsa biz de direksiyonumuzu o şekilde götürüyoruz. Heyecan yapmıyoruz. Rahat oluyoruz. Sınavda da çok rahat olacağız. Heyecanımız olacak ama e, buradaki komisyon üyelerine heyecanımızı belli etmeyeceğiz.
Kesinlikle.
Çünkü sizin heyecanlı olduğunuzu anladığı vakit böyle size karşı biraz daha temkinli yaklaşıyorlar. Diyor ki zaten bu diyor heyecanlı diyor. Yani karşıdaki kişiye diyeceksiniz ki hocam ben eğitimimi aldım yeteri kadar. Derslere geldim düzenli olarak ve başarı, e, başaracağım diyeceğiz ve sınavda da başarılı olacağız.
Kesinlikle.
Yani şu şekilde değil, hocam ben işte yapamıyorum da şunu bunu dersek ne oluyor biliyor musunuz? E başta kaybetmiş oluyoruz.
Ben olsam ben de güvenip trafiğe çıkartmak istemem o insan.
Evet tabii. Yani komisyon üyesi biz de olsak böyle işte her şeyden korkan, cesaretli olmayan kişiyi biz de elemek isteriz yani. Buradaki komisyon üyesinin yerine kendimizi koyarsak payı biçebiliriz değil mi?
Kesinlikle.
Sen de ee, şimdi vermeyelim, biraz daha yaklaşalım.
Sağ sinyalimi veriyorum hocam. Tamamdır.
Ceren de iki sene sonra öğretmen olacak. Bence çok iyi bir öğretmen olacak. Ona inanıyorum. Şimdi bile özel dersler falan vermeye başlamış. Burada sağ sinyal vereceğiz. Sağ sinyali kapatmıyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Durana kadar kapatmıyoruz. Yani veya hareket edene kadar sağ sinyalimiz mutlaka açık kalıyor. Biraz daha hızlanabiliriz. Hayır, sinyali kapatmıyoruz. Açık kalsın sağ sinyal.
Tamam, açık kalsın hocam.
Evet. Garanti olsun yani, tamam mı? Hoca bizim sinyal verdiğimizi anlasın. Durduk. Evet, sert bir şekilde durduk.
Bayağı sert bir şekilde durduk. <laughs>
Şimdi çıkacağız.
Sola sinyalimi verdim, çıkıyorum.
Evet. Sinyali mutlaka çıkmadan önce verelim.
Evet.
Çıktıktan sonra verirsek bize geç sinyal verdin diye kızabilirler veya bırakabilirler.
Hı hı.
Mutlaka sinyalimizi çıkmadan önce vereceğiz. Yaklaşık bir on on beş saniye sinyalimiz açık kalsın ve sinyalimizi kapatıyoruz.
Sonra kapatabiliriz.
Yavaş gidiyoruz, hızlanmıyoruz. Yokuş aşağı olduğu için Yıldız Teknik Üniversitesi'nin A kapısına doğru gidiyoruz. Yokuş aşağı olduğu için mümkün mertebe gaza basmayalım. Frenle gitmeye çalışalım.
Frenle gidiyoruz.
Evet.
Hızımız yine otuz otuz beş arası. Hızlandığımızda direksiyon hakimiyetini kaybetme ihtimalimiz var. O yüzden ne yapıyoruz? Temkinli gidiyoruz. Yani e, asla araca e, hakimiyeti vermiyoruz. Hakimiyet hep bizde oluyor. Biraz yavaş gidelim. Kontrolü kaybedersek kaza yapma ihtimalimiz yüksek değil mi?
Evet.
Evet, önümüzde bir araba var. Ne yaptık? Yaya geçidi de var.
Sola sinyalimi verdim.
Sola sinyalimizi verdik. Aynamızı kontrol ettik. Ve yavaş yavaş geçebiliriz. Burada arkadaşlar yaya geçidine dikkat edin. Bazen yayalar geçebiliyor. Evet, burada da neye sinyal verdik?
Sol tarafımı kontrol ettim.
Sola sinyal verdik. Çünkü şu şeride geçeceğimiz için sola sinyalimizi verdik. Ve devam ediyoruz.
Sinyalim hala açık.
Evet, sinyalimiz açık. Sola mı sağa mı? Biraz yavaş gidelim.
Sola.
Kontrolü kaybetmedik. Aynaya baktık.
Hı.
Direksiyon evet biraz sağa doğru çevirdik. Şeridimiz burası. Bu şeridi takip ediyoruz. Tamam. Güzel.
Sinyalimi kapatabilirim.
Hı hı. Biraz yavaş gidiyoruz. Şeritleri kaçırmıyoruz. Güzel. Önümüzde mesafeyi koruyoruz. Otomatik araç için burada eğer buradaysak hemen kendimizi birinci vitese atıp debriyaj yapıp gaz verip devam ediyoruz. Mesafemizi mutlaka koruyoruz. Öndeki arabayla öndeki araba hızlandığında biz de hızlanıyoruz. Biraz trafiği okumamız gerekiyor. Evet, şerit ihlal yapmayalım. Biraz daha sola doğru yanaşalım. Çok az. Evet.
Evet.
Daha önce Ceren ailesiyle çıkmış. Tam bir facia değil mi? Sonra buraya geldi.
Bilmediğim yol.
Evet. Buraya geldi ve şu an gayet iyi olduk. Ben hatta Ceren'e diyorum ki sınava hazırsın değil mi?
İnşallah hocam.
Sınavı da rahat bir şekilde hafta sonu verecek.
İnşallah.
Şeridimizi kaçırmıyoruz. Artık nereye gidiyoruz? Parklara doğru gidiyoruz değil mi? Yani geri geri yirmi beş metre yaptıktan sonra e, parklar çok zor değil aslında. Yani bir ani fren var. Ani frende de çok sıkıntı olmuyor.
Ziya hocam çok iyi bir öğretmen. İhtiyacım olan her şeyde bana yardım etti.
Evet.
İlk dersimizde ben hatta şeritte bile duramıyordum. Ona bile çalıştık.
Evet.
Hiçbir zaman hiçbir hatanızı eleştirmiyor. İnsanlık hali yapabiliriz tabii ki de.
Hepsinde yardımcı oluyor.
Ya elimden geldiği kadar yardımcı olmak istiyorum. Çünkü e, bizim burada vermiş olduğumuz bir e, nasıl söyleyeyim? Bir yanlış anlaşılma onun şeyini değiştirebiliyor. Arabaya karşı e, bir önyargısı olmaya başlıyor. İşte hmm, araba sürmek istemiyor. O yüzden e, adayların dilini anlamak gerekiyor. E, moralini bozmamak gerekiyor. Herkes yapabilir aslında. Yeter ki biraz çaba gerektiriyor. Yani korkusunu en aşağı indirmek gerekiyor. Heyecan mutlaka olacak ama heyecanımızı kontrol etmemiz gerekiyor, değil mi?
Kesin.
Burada sinyal vermiyoruz. Aynı şeritte olduğumuz için.
Evet, vermiyoruz. Aynı şekilde. Tüm yolu sağ sinyalle gelip sola döndü hocam. <laughs>
Evet. O yüzden sadece işte heyecanımız az olsun sınavda. Ee, ayakkabımız mümkün mertebe tabanı çok kalın olmasın. Ee, herkese sınava gireceğinizi söylemeyin. Ee, başka ne söyleyebiliriz sınavdan önce? Başka da evet, buraya geldiğinizde sağ sinyal veriyoruz.
Burada sağ sinyal verin diyebiliriz. <laughs>
Güzel. Sağ sinyal vermeyi unutmuyoruz. Daha sonra sola sinyal veriyoruz.
Sola sinyal veriyorum çünkü bu şeride geçmem gerekiyor.
Evet. Parklara gelmeden önce çok hızımız arttırmayalım. Yani bu hız gayet iyi. Yaklaşık yirmi ile gitsek daha iyi olur. yirmi, on, on beş yirmi arası.
Çünkü şeridi ortalayacağız.
Evet, şeridi ortalamamız gerekiyor. O çizgiyi ortalamamız gerekiyor. Ne kadar iyi ortalarsak o kadar iyi olur. Ee, dubalara çok yakın da olmayacağız, çok uzak da olmayacağız. Sağa doğru yanaşalım. Çok güzel. Burada da mutlaka sinyal vermemiz gerekiyor, değil mi? Ortadan sağa girdiğimiz için. Nereye girelim? Hadi buraya girelim.
Uzaklığımız iyi mi hocam?
Mesafemiz gayet iyi. Beyaz ortaladı. Evet.
Arka kelebek camında e, dubayı çok azıcık görüyorum.
Şimdi bana anlatır mısın yaptıklarını?
Tabii. Biraz daha öne gelebilirim. Kelebek camımda çok azıcık dubayı görüyorum. Ondan sonra sinyalimi de kapatayım.
Evet.
Aracımı R'ye aldım. Tam sağ çeviriyorum.
Tam sağa çevirdik.
Sonra bu taraftan beş duba sayacağım.
Evet. Arkamızda bir araba var ya.
Evet.
Belki dubayı kapatabilir arkamızdaki araba. Sınavda da bu olabilir.
Hı hı.
Mümkün mertebe e, arkadaki aracın biraz geriye gitmesini bekleyelim. Tamam mı?
Tamamdır. bir,
Çünkü ne olur ne olmaz.
dört
Evet.
ve beşinci dubamı da görüyorum.
Evet. beş duba gördük.
Sonra düz yapıyorum.
Direksiyonumuzu düzeltiyoruz.
Bu taraftan dubamı göreceğim şimdi.
Evet. Nereden görüyoruz?
Camımla eşitleyeceğim.
Evet. Aynamızın ucuyla Sağdaki duba yan yana geliyor değil mi?
Hı hı.
Bu çok önemli. Evet, iki hamleyi yaptık. Bu üçüncü hamle.
Sonra tam sol yapıyorum.
Üçüncü hamlemiz neydi?
Üçüncü hamlemde de hı hı, aynamı aşağı doğru indiriyorum.
Tam soldu değil mi? Sağ, evet, aynamızı aşağı indirdik. Şu an tekerimizin nerede olması gerekiyor?
Sarı çizgi.
Sarı çizgide olması gerekiyor. Şu an olduğu gibi değmesi gerekiyor.
Sarı çizgiye değmeyin.
Evet. Mutlaka değmesi gerekiyor. Değmezse sınavı geçersiz sayılıyor. Evet. Biraz daha gelebilirsin.
Bence de hocam.
Evet. Yeterli. Şu an direksiyonumuzu düzeltelim.
Düzelttik.
Evet.
Aracımı P'ye aldım. Parkım bitti.
Burada e, komisyon üyesine biz diyoruz ki o bize soruyor tamam mı diye.
Hı hı.
Biz de tamam olduğunu söylüyoruz. Ve e, başarılı bir şekilde burayı bitirmiş oluyoruz. Direksiyonumuzu tam sol yaptık.
Düzlüyoruz normalde.
Güzel.
Şu an e, çıkarken aracımı D'ye alıyorum.
Çıkarken D'ye aldım. Evet.
Sola sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ettim. Yavaş yavaş çıkıyorum.
Evet. Solda araba var. Dikkat edelim.
Evet.
Sağa doğru çevirdik. Güzel. Sol müsaitse soldan çıkabilirsin.
Evet. Adayımızı rahatsız etmeyelim.
Evet. Yavaş bir şekilde çıkıyoruz. Kontrollü. Evet. Şimdi sağa doğru yanaşalım mı?
Tabii.
Sağa doğru gidiyoruz. L parka gidiyoruz. Burada da hızımızı çok fazla artırmayalım. Neden artırmayalım?
Neden? Çünkü kendimi sağa doğru hafif yanaştırarak gitmem gerekiyor.
Evet, çünkü çok yakın olursak bu sefer çok yakın da olmuyoruz, çok uzak da olmuyoruz.
Hı hı. Şu an yavaş.
Beyazın yanında oluyoruz. Buraya girmeyelim. Bundan sonrakine gidelim.
Tamamdır.
Evet, beyazın yakınında olacağız. Çok güzel. Biraz yavaşlayalım. Evet. Burada şu hakkım var. Ee, Ceren. Öne ve geriye sınırsız alabilirsin, tamam mı? İlla ki bunu işte diyeceksin diye bir durum yok.
Hı hı. Hı hı.
Tuttuğum yer ile siyahlıyı yan yana getirdim.
Ondan sonra tam sağ yapıyorum.
Daha sonra
Aracımı D'ye, D'ye alıyorum.
tam sol mu yapıyoruz, tam sağ mı?
Yavaş yavaş geriye tam sağ.
Tam sağ yaptık. Çok güzel.
Parklarım her zaman sağ ile başlıyor.
Evet. Parklar ilk sağ hamleyle başlıyor.
Hı hı.
Evet.
Aracımı düzelterek bu dubayla eşitliğine kadar ilerliyorum.
Evet.
İyi mi hocam?
Sol ayna ile sol duba yan yana geliyor. Evet. Daha sonra direksiyonumuzu düzelttik.
Direksiyonumu düzlüyorum.
Çok güzel.
Omzumla arkadaki dubayı eşitleyeceğim şimdi.
Yan yana geliyor. Şu an olduğu gibi değil mi?
Hı hı.
Omzumuzla yan yana geldi.
Sinyalimi sağa verdim. Aracımı D'ye aldım.
Mutlaka burada veriyoruz. İleride vermiyoruz değil mi? İleride verirsek bu sefer ne diye bırakırlar bizi?
Kesinlikle.
Geç verdik diye.
Geç sinyal.
Evet.
Hı hı.
Sonra ne yapıyoruz?
Yavaş yavaş çıkıyorum.
Evet. Bir de hep durarak çıkıyoruz değil mi? Hareket halinde yapmıyoruz. Arkadaşlar hareket halinde yaparsak ne olur?
Kaçırabilirim.
Kaçırabiliriz. E, dubaya çarpabiliriz. Mutlaka her hamlemizi durarak yapmamız gerekiyor. Zorluk çekiyorsanız parkları mutlaka ezberleyin. Yani ezberleyin kastım şu. Yazarak çalışın. Hayal ederek çalışın. Yani burada bunu yapacaktım, burada şunu yapacaktım diye onun size çok büyük faydası olacak.
Hı hı.
Evet. Burada ne yaptık?
Burada komisyonumu alabilirim.
Direksiyonumuzu düzeltiyoruz.
Hı hı. Düzledim.
Evet, komisyon üyesi girdi içeri. İki kişi paralel parkta inmişti.
Sonra ben
Şu an L parkta bindiler.
hı hı.
Ne yapıyoruz?
Sola sinyalimi verdim.
Sola sinyalimizi verdik. Onları içeri aldıktan sonra sola sinyal verdik. Başladığımız yere gidiyoruz ki sınavı bitirelim. Arkadaşlar lütfen geri geriye ve L parka çok önem gösterin. İkisi de kilit nokta. Biraz yavaş gidelim.
Hocam soldan devam etsem olur mu?
Soldan araçlar geliyor. Efendim?
Bekleyeyim mi?
Bekleyelim.
Tamam.
Acelemiz yok. Paralel park neden önemli derseniz, özür dilerim. L park daha önemli, sebebi şu. Paralelden çıktıktan sonra bir e, insana rehavet çöküyor. Diyor ki ben diyor sınavı kazandık psikolojisine giriyor. E, o yüzden L parkta e, nasıl yanaşacağınız çok önemli. Yavaş yavaş çıkabiliriz.
Gitmiyor mu hocam?
Evet, şöyle biraz hafif sol yaptık. Direksiyonu düzeltelim. Devam ediyoruz.
Şeridime geri getir.
Evet. Ceren, senin söylemek istediğin bir şey var mı sınava girecek olanlara?
Ziya Hoca'dan ders alsınlar. <laughs> Ben hocamdan çok memnunum.
Ben bu kazla iner koşa koşa kursa gidiyormuşum. Evet. Ya elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Yani sizin için video çekiyorum. Siz de bu videoları mutlaka izleyin. Çok faydası olur. Boş yere dört bin lira para vermeyin. Yani onun yerine başka şeyler alırsınız kendinize. Mesela hep bunu söylerim. Güzel bir e, spor ayakkabı alabilirsiniz. Ne bileyim, farklı şeyler de yapabilirsiniz.
Hı hı.
Kıyafet alabilirsiniz kendinize.
Hocam sağ sinyal verip yaklaşayım mı?
Evet, evet, sağ sinyal veriyoruz. Biz kamyonun bu kamyonun arkasındaydık ya.
Hı hı.
Orası şu an dolu. Biz kamyonun önüne gidelim, olur mu?
Tamamdır.
Başladığımız yere gidiyoruz. Başladığımız yere tam gidebiliyorsak sınavımızı biz başarılı bir şekilde bitirmişiz.
Hı hı.
Eğer e, bizim yerimize hoca almışsa, yani hoca geçmişse araca, maalesef sınavı kazanmamış oluyoruz. Evet, başladığımız yerde bitiriyoruz. Size diyecekler ki işte on beş numaraya gelin. on beş numarada başlıyorsak eğer on beş numarada bitiriyoruz. Tamam. Bir de buraya gelirken mutlaka sağ sinyali unutmayalım. Herkese başarılar.